Ve sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, bakalım 14-20 Nisan haftası seni neler bekliyor? İlk olarak bu haftaya zaten Merkür Retrosu bitmiş olarak ve Venüs Retrosu da biterken başlıyor olacağız. Harika bir enerji ve senin için adeta ben bir rüyadaydım ve şimdi bu rüyadan uyandım diyerek sabah kalktığım bir pazartesi günü seni bekliyor olacak. Peki neydi bu rüya? Belirsiz şeyler, kaotik olaylar, neyin ne olduğunun netleşmemesi, sürekli uğraştığın ama kaos içerisinde böyle kendi kendine dönüp durduğun, bir türlü çözüm bulamadığın şeyler, anlam veremediğin şeyler, bu konuyla ilgili artık bir netlik var. Neyin ne olduğu net bir şekilde ortaya çıkacak sevgili Koç burcu. Eğer platonik olarak hoşlandığın birisi varsa, hani bizim aramızda neler olacak, bir şey olacak mı gibi sorular aklında dönüp dolaşıyorsa artık bunun ne olacağı netleşecek. Ve yani gökyüzü diyor ki olacaksa olacak, olmayacaksa olmayacak. Ve sen bu gerçeklerle yüzleşebilirsin. Belki de hiç beklemediğin bir anda tesadüfi gibi görünen bir karşılaşma olabilir ya da artık onunla hiçbir şey olmayacağını kabul ederek yoluna devam etmek isteyebilirsin. Eskide kalan karmik bir ilişki bu dönemde yine aklına gelebilir. Belki ondan bir haber almak. Belki bu retrolar döneminde onunla bir şeyleri başlattın. Şimdi artık ne olacağı netleşecek. Ya da yok ya biz hiçbir şey başlatmadık onunla ama ben onu affediyorum, ben onu yukarıya havale ediyorum deyip artık kendi yoluna bakmak isteyebilirsin. Artık bu haftadan itibaren hayatında belirsizliğe ve rüyalara yer olmayacak, gerçek hayattasın sevgili Koç burcu. Ve devam ettiğimizde 16 Nisan'da Merkür senin burcuna gelecek ve gelir gelmez de orada Neptün'le kavuşum yapacak 0 derecede. Özellikle doğum haritasında ilk dekanda gezegeni olanlar, yani 0 ile 10 arası gezegeni olanlar bundan çok daha yoğun etkileniyor olacaklar. Aynaya baktığınızda ben kimim diye sorduğunu fark edebilirsin ve bu cevaptan artık korkmayacaksın sevgili Koç burcu. İçindeki gerçek kişi kimse onu ortaya koymak isteyeceksin ve maskeleri çıkartmak isteyeceksin. Belki hani şimdiye kadar ya işte beni şöyle anlamasınlar, aman beni yanlış anlamasın, aman hakkımda yanlış düşünmesin diye diye bir şeyler yaptın ama artık bunun dönemi geçti ve hani ben kimsem insanlar da beni öyle bilsin diyerek o maskeleri çıkarttığını fark edebilirsin. Kalbinle zihnin arasında bir bağlantının oluştuğunu ve sezgisel konuştuğunu fark edebilirsin. Hatta bu noktada kendini ifade becerin o kadar artacak ki neyi hissediyorsan içinde, ruhunda onu direkt olarak söylemek isteyeceğin bir dönem olacak. Hatta sosyal medya kullanıyorsan bu noktada profilinde de biraz marjinal güncellemeler yapabilirsin. Olduğun kişiyi yansıtmak isteyeceksin, kendin olmak isteyeceğin ve insanların da seni böyle sevmesini isteyeceğin, pek de kimseye tahammül göstermeyeceğin bir dönem olacak.
Ve koçlar, bundan sonra bir karar aldığınızda çok da beklemeyeceğiniz, hemen ertesi gün harekete geçeceğiniz bir dönem sizin için başlıyor. İşler çok hızlanacak, hayat çok hızlanacak. Artık böyle sisli, bulanık olan sular tamamıyla durulup hani neyse önünüzü göreceğiniz bir dönem sizi bekliyor olacak. Hatta geçmişe dönüp bakıp bazı konularda kendinize ya ben bunu nasıl yaptım, ben bunu nasıl görememişim acaba da diyebilirsiniz. Tabii ki hani bu da Neptün'ün vermiş olduğu sihirli bir bakış açısıyla olacak. Ve 18 Nisan'da Mars Aslan Burcu'na geçecek ama geçmeden önce milyoner derecesinde olacak Mars. Nerede? 29 derece Yengeç Burcu'nda. Bununla ilgili bir video çekmiştim. Evet sevgili koçlar, özellikle de gayrimenkulle ilgili konularda ev almak, ev satmak, kendi düzenini kurmak veya hane içerisinde evliliğinle ilgili bir şeyleri yapmak, geliştirmek istiyorsan bu konuda çok şanslısın. Hatta belki de bu hafta harekete geçip bir şeyleri artık halletmek, çözmek isteyebilirsin. Pek çok Koç burcu bu dönemde hani ben kendi düzenimi kurmak istiyorum, kendi hayatımı yaşamak istiyorum diyerek belki hani kendi evine çıkmak ya da bir ev almak, kiraya çıkmak ya da yatırım yapmak isteyebilirler bu konuda. Çok şansınızın açık olacağı bir dönem olacak. Ayrıca aileden gelen bir takım kaynakların da sizi desteklediğini bu dönemde fark edebilirsiniz. Ve Mars geçişini yaptıktan sonra, yani 18 Nisan itibariyle yaratıcı enerjin çok fazla artıyor olacak. Aşk enerjin çok artıyor olacak. Sevdiğin insanlar, böyle geçmişte kalan insanlar, eski flörtler bile bu dönemde çok fazla gündeme gelebilir. Belki hani uzun zamandır konuşmuyorsun ama bir şekilde sana kendini gösterip ortaya çıkabilir. Ya ben uzun zamandır bu kişiyle konuşmuyordum ama aslında ne kadar çok ortak yönümüz varmış, ne kadar da biz birlikte mutluyuz diyerek bir şeyleri başlatmak isteyebilirsin. Aynı zamanda böyle bir sosyal medya kullanıyorsan sevgili Koç burcu, bu hafta sosyal medyada çok aktif olacağın ve kendini çok fazla göstereceğini söylüyor gökyüzünün mesajı. Eğer hobi olarak ilgilendiğin bir şey varsa bunu işe dönüştürmek isteyebilirsin. Ben bunu zaten severek yapıyorum, niye bu işten kazanç elde etmeyeyim ki diye düşünerek ufak tefek başlangıçlar yapabilirsin. Zaten iş girişimleri için önümüzdeki dönem koçlar çok şanslı olacak. Bireysel iş girişimlerinde hayallerinin peşinden gitmek isteyen koç burçları sorumluluklarını da aldıkları noktada özellikle 25 Mayıs'la birlikte başlıyor bu süreç. Çok güzel bir dönem sizi bekliyor olacak. Ve 19 Nisan'da Artık finansal konular daha fazla ağırlık kazanacak hafta sonuna doğru. Uzun süredir cesaret göstermediğin ama almak istediğin bir şey var sevgili koç. Ya ben şunu almak istiyorum ama işte alsam mı almasam mı sonra pişman olur muyum dediğim bir şeyi satın almak için artık içinde gerekli enerjiyi bulabilirsin. Veya yani senin bir yeteneğin var ama bu yeteneğini belki bugüne kadar hiç göstermedin, hiç onu kullanarak bir şey yapmadın. Şimdi artık o yeteneklerini gösterip belki de bunları kazanca dönüştürme zamanı olacak senin için. Özellikle bireysel anlamda girişimlerde çok büyük başarılar vaat ediyor gökyüzünün mesajı. Ben bunu hak ettim diyeceksin ve hani bir şey istiyorsan, ya ben bunu hak ettim, niye yapmıyorum ki kendim için? Ya da niye bunu almıyorum ki? Beni ne engelliyor? Hiçbir şey. Niye yapmıyorum o zaman diye düşünerek kendine yepyeni kapılar açabilirsin. Ve 20 Nisan'a geldiğimizde Mars ve Neptün arasında bir üçgen açı oluşuyor olacak. Sadece hayallerin ve yapmak istediklerin, hedeflerin var. Ama bu önceki gibi rüyadayken düşündüğün ama hiçbir şey yapmadığın bir şey değil. Bu gerçek anlamda ne istiyorsan onu elde etmek için adım attığın bir süreç. Pek çok Koç burcu bu noktada kendini gösterecek birçok fırsat bulabilir. Belki yaratıcı bir projen var, belki bir şeyler yapmak istiyorsun. Bu noktada gökyüzünün enerjisi arkanda olacak ve eğer aşk hayatında bir başlangıç yapmak istiyorsan 20 Nisan dönemi senin için çok özel bir tarih olacak. Güzel bir başlangıç yapabilirsin. Belki de o beklediğin mesaj, haber bu dönemde sana gelebilir. Aynı zamanda çocukluk hayalleri olan koç burçları, ya ben çocukluğumdan beri böyle bir şey istiyordum diyen koç burçları bunları gerçekleştirmek için çok güzel bir kapı açılabilir. Hani ben eskiden beri bunun hayalini kuruyordum, yapmak istiyordum. Şimdi bak karşıma böyle bir fırsat geldi diyerek harekete geçebilirsiniz. Harika ve yüksek enerjili bir hafta olacak sevgili koçlar. Şimdi eğer ki bireysel anlamda bizlere sorular sormak istiyorsanız YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Hemen aşağıda yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek